Sanırım kaşarlı geldi.
Evet abi.
Gel abi. Bol bol doldurdu. Video açık diye.
Abi kaşarlı.
Hı.
Normal standart abi.
Hakkı bu mu?
Gerçekten hakkı bu.
Tamam.
Abi bizim kaşarlımız bu şekilde veriyoruz abi.
Popüler.
Yani video açık diye değil.
Video açık diye değil mi?
Normal vatandaş müşterimiz. Çocuğundan 70 yaşına kadar gelen müşterimiz. Hep aynen öyle.
7'den 70'e. Herkese böyle.
Aynen abi. Herkese böyle abi.
Tavuk koyacağız mı?
Tavuk atacağız abi. Bir tane de kemem vardı yanına. Öyle mi duydun abi?
Ben de öyle duydum sanki.
Evet. Bir tane de araya keme atalım.
Sanki bunların hepsi aynıydı.
Pide mi keme?
Evet.
Bir pide, iki kaşarlı, hepsi keme. Tamam.
Doğru.
Tamam. Ben korktum abi.
Yok abi, korkacak bir şey yok. Gel abi, tavuk gel. Oo maşallah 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 maşallah. Bir de şuna biraz. Aha, tamam. Bu da Trendyol.
Evet. Bu da Trendyol abi.
Trendyol'da da gözüm gece dönercisi olarak mayonezden.
Getir'de de varız abi bu arada.
Getir mi?
Tabii. Getir, Trendyol, Yemek Sepeti.
Allah Allah. Hepsinde var.
Hepsinde varız abi.
Sen adamsın usta. Heh. Ketçabın da sonu erimiş.
Abi görüyor musun?
Aman Allah tövbe. Sar abi. Maşallah maşallah öyle. Sar abi.
Ketçap da geldi abi.
Geldi abi. Geldi hemen anında.
Saramadım ya.
Şimdi oldu.
Kaşarları saramıyorum ben ya. Niye?
Niye abi?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Bendeki şey.
Yani sen bilmiyorsan bunu inan ben hiç bilemem. <laughs> Sıcak.
Evet abi.
Dolu dolu. Son dokunuşu da yaptı.
Yumuşak vermiyoruz abi. Çıtır veriyoruz.
Olması gerektiği gibi.
Ya şimdi pakete de gidiyor. Bu ister istemez belki mesafe uzak.
Abi pakette burada yediğini alamıyorsun.
Onu bir şey diyemeyiz.
Ne olursa olsun.
Kesinlikle abi. O yüzden elimizden geldiğince gözüm gece dönesinin mekanına uğruyoruz.
Evet.
Buradan sıcak ve taze.
Gel burada ye.
Abi bu da keme görüyorsun.
Aman Allah.
Ekmeğimiz pamuk gibi. Abici bu da pidesi.
Afiyet olsun abi.
Afiyet olsun.